Şimdi en önemli yerlere geldik, kümelere. Şimdi tanımını gördük. Küme elemanları nasıl yazılır onu gördük. Bir de çeşitlerine geliyoruz. Gösteriliş biçimleri, bunlar bizim için çok önemli. Kümelerin gösterilişi üç çeşittir arkadaşlar. Burada liste yöntemi demişiz. Liste yönteminin bir tanımını görelim. Hele nasıl oluşturacağız? Burada küme elemanları arasında virgül olmak şartıyla buradan çizelim. Küme elemanların arasında virgül olmak şartıyla demişiz. Şu parantez sembolü içine yazılmasıdır demişiz. Örneklerle gidebiliriz. Örneğin buradan bir A kümesi seçelim. A kümesi seçtiğimizde arkadaşlar diyelim bir, iki, üç. Sadece sizin yapmanız gereken liste yöntemini yazarken araya virgül koymak. Yani dediğimiz bütün şekil bu. Birkaç tane daha örnek verelim. Liste yöntemine dikkat etmeniz lazım. Diyelim şuradan A, B, C kullanılır. Ama burada özel bir parantez, küme parantezi açar, A'yı bırakır buraya. Ve şöyle, bu da bir küme belirtir ama şöyle bir şüphe aklınıza gelir. Diyebilirsiniz ki şu altını çizdim. Kümeye dikkat edelim arkadaşlar. Bir iki şey burada göstermek istiyorum. Çünkü sorularda baya yani zorlanacaksınız. Çünkü o bilgileri. Şimdi buradan dikkat edersek şurada da A var. Şurada da parantezli A var. Şimdi burada şöyle anlayalım arkadaşlar. Altını kırmızıyla çizdim harfler. Örneğin insan üzerinde düşünelim. İnsan da bir ağırlığı ne olduğu belli olduğu için nesnedir. Bu küme elemanı sayılabilir. Deniz ismini ele alalım. Hem kızlarda hem erkeklerde Deniz ismi kullanılıyor. Yani diyelim şu A bayan ismi ise şu A da aynı kümede demek yer almış erkek ismidir. Yani ikisi farklı nesnedir diyebilirsiniz. Yani burada bu parantezin anlamı farklı bir nesne. Yani şu nesneden farklı olduğunu söyleyebiliriz kesinlikle. Buna dikkat etmeniz lazım.